Duyuyor musunuz?
Evet efendim, iyi akşamlar, iyi yayınlar, duyuyorum sizi.
İyi akşamlar. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ülkemiz adına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ben de.
Bu, buyurun.
Sağ olun.
Buyurun, söz sizde. Ee, ne kadar hissedildi? Ee, etraftan size gelen bir e, yıkıma ilişkin bilgi var mı?
Evet.
Son durum.
Efendim bugün milletvekili arkadaşlarımızla birlikte e, öncelikle İskenderun ve Arsuz'da incelemelerde bulunduk. Daha sonra da Defne'deki bir konteyner e, alanını ziyaret ettik. Oradaki depremzedelerle ihtiyaçları konusunda görüşmelerimiz oldu. Daha sonra da akşam saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyon merkezine geçerek yine tüm bölgede bulunan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımız ve diğer belediyedeki bürokrat arkadaşlarımızla birlikte bir koordinasyon toplantısı esnasında e, şiddetli bir sarsıntı oldu. Biz o esnada koordinasyon çadırı içindeydik. E, yaklaşık olarak tabii tam bilemiyorum ama herhalde bir kırk beş saniye bir dakika civarında falan devam etti. Yani bekliyoruz e, sarsıntı bitsin diye ama açıkçası pek sonu gelmedi. E, bir hayli şiddetliydi. Muhtemelen civardaki e, hasar görmüş binaların pek çoğu da bu sarsıntı sonrasında yıkıldığını tahmin ediyorum. Ki e, gün içindeki ziyaretlerim sırasında sıklıkla şuna da şahit olduk. Daha önceki depremlerde zarar görmüş olan binalardaki vatandaşlarımız taşıma şirketlerini getirmişler ve asansörlerle hasar görmüş olan evlerine girip eşyalarını çıkartmaya çalışıyorlardı. Umarız e, herhangi bir can kaybı olmamıştır ama e, açık söylemek gerekirse bir hayli şiddetli bir e, sarsıntı oldu ve arkası devam etti. Halen de devam ediyor açıkçası. Şu anda bizler de bir açık alandayız. E, takip ediyoruz olayı e, ve bir miktarda bazı bölgelerde bir doğal gaz kokusu var açıkçası. E, yani belki bir gaz kaçağı da olmuş olabilir. E, şu anda şehir içinde bir hareketlenme var. Tabii bir depremden dolayı bir yine şehri bir terk etme refleksi tabii insanlarda haklı olarak oluşuyor. Daha açık ve geniş alanlara hareket etmek noktasında e, halen artçıların devam ettiğini söyleyebiliriz.
Evet, e, bir panik havası olduğunu görüntülerde de görüyoruz doğal olarak. Ve
Yani tabii tabii haklı olarak olabilir. Çünkü yani bir e, oldukça şiddetli açıkçası e, hissedildi.
tabii söylediğiniz şey önemli. Ee, insanların hasarlı evlerinde oturmasalar bile onları tahliye etmek için evlere girmeleri.
Tabii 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 insanlarımız eşyalarını almak istiyorlar haklı olarak elbette ki yani yaşamda kalabilmek açısından. Ee, dediğim gibi pek çok kişinin e, hasarlı evini taşımak üzere e, gayret içinde olduğunu gördük. İnşallah onlar bu sarsıntıda zarar görmemiştir. Ama e, şiddetli sarsıntıydı. E, hasar görmüş olan evlerde e, daha e, fazla miktarda e, hasarlar o, olmuştur kesinlikle. Onu da söyleyebilirim açıkçası. Ama tabii bilanço nedir? Onu zaman içinde göreceğiz hep birlikte.
Peki, çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.